Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün full sol ayaklı oyuncular challenge yapacağız mobilde. Mobil videoların devamı için inanılmaz bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Kadromu hemen tanıtıyorum. Kalede Peter Cech'in var. Sol tarafta bekte Roberto Carlos'un. E, stoperin sol stoperde Ake oynayacak. Sol stoper Ake olduğu için sağ stoperde Alaba'yı aldım. Sağ bekte de Davis oynayacak. Orta alana geldiğimizde Di Maria, Havertz ve Robson oynayacak. E, orta sahanın ilerisinde Mesut Özil oynayacak ve forvette Messi ve Maradona ikilisiyle oynayacağım. Tabii ki şöyle bir durum var. Şu anda performanslar bu şekilde. Maçlar nasıl gelecek bilmiyorum. Hadi gelin maça geçelim. Ve sistem rakibimizi buldu. bin yüz on bir puanlı Yunak bilmem ne rakibimizle oynayacağız. Hemen şöyle bakalım. Ake düşüşte geldi. Bu arada defans ve diğer e, yedeklere bakmadık. Yedeklerin hepsi dahil sol ayaklı. Bütün herkes sol ayaklı. Haberiniz olsun. Ake düşüşte gelmiş ama Ake'nin yerine alabileceğimiz bir stoper olmadığı için Ake oynayacak. Hemen şöyle rakibi de kontrol edelim. Rakibin de kadrosu bu şekilde ve maça geçtik bile. Ve stat tıklım tıklım dolu iki maç şeklinde ilerleyeceğiz. Haberiniz olsun. İnanılmaz bir like gelsin. Bundan sonra bütün maçlar, bütün videolar iki maç olacak. Şöyle bir santra golü çizeceğim. Di Maria, Di Maria nasıl çizdim ama? Al topu al, al yavrum, yoksa ayva yiyeceğiz. O faul yapmışız. Ara top çok iyi. Alaba aldı. Alaba pasını verdi. Di Maria aldı, verdi. Ekonomiye can verdi. Çok güzel gördü. Rashford son anda müdahale yaptık, aldık. Mesut Özil pasını verdi. Şimdi içeride boşluk. Attık. Ah be Messi'm be. Çok dikkat. Vur. Kaleci aldı Peter Cech. Hemen kullandık. Şimdi Roberto Carlos maç hızlı başladı. Verdik pasımız Di Maria. Di Maria şimdi çok güzel gördü. Orada Messi. Messi pasını verecek. Kanatta bir boşluk. Çok güzel. Carlos gönderdi Di Maria'ya. Di Maria içeriye verirse büyük tehlike. Taç. Lenglet. Taç bizim. İlk on dakika geride kaldı. Tacımızı kullandık. Roberto Carlos. Pas çok güzel Mesut'a. Olmadı. Van Bissaka. Van Bissaka. Kaptır. Abi orada nasıl kaptırmaz ya. Şimdi çok etkili geliyor. Geliyor geliyor. Rakibim geliyor. Ama dışarı geldi, o topu al artık. Rakibim geliyor. Messi ortaladı. Gol pozisyonu Roberto Carlos. Atak devam edecek. Aldık Mesut'la. Mesut baktı. Şimdi attı pasını. Şimdi arada boşluk. Çok güzelsin Lionel Messi. Messi pasını verdi Havertz'e. Havertz gidiyor. Tekrardan verecek. Abi yapmayın böyle şeyler. Şimdi rakip atakta. Davis, Thiago. Pas çok güzel Rashford'a. Tekrardan döndü. Abi alın, yalvarırım alın artık Davis. Davis pas. Rashford kapattık ortayı, aldık. Geri verdik. Bak şimdi izle. İzle.
Uzun gönderdim. Abi. Eyvah. Bağlantı şu an kasıyor. Gol pozisyonu. Ake. Ake verdi. Di Maria gidiyor. Di Maria ortada boşluk. Robson. Robson tekrardan Di Maria'yı gördü. Di Maria gidiyor. Pasını verdi şimdi. Orada Messi var. Messi pas. Mesut. Mesut pas verecek. Mesut o kadar ağırsın ki Mesut. O kadar Mesut ağırsın ki Mesut. Aldık. Verdik. Şimdi ortaya gol pozisyonu. Tekrardan Maradona. Al yine. Bak izle. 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 Ananı. Şimdi rakip etkili geliyor. Di Maria. Di Maria Messi'yi gördü. Messi. Gol. Offside. Offside. Offside vermedi. Allah senin cezanı vermesin. Nasıl vermezsin ya? Davis. İçeride boşluk. Bırak çıksın. Bırak çıksın. Rashford çok iyi döndü. Yalnız ciddi anlamda ilk yarı çok kötü oynadık ya. İlk yarı rezil oynadık. Hakikaten çok kötü oynadık. Kaleye bir tane şutumuz var. Rakibin de iki şutu var. İkinci yarı toparlanmamız lazım. Yoksa Nanaito, haberiniz olsun. Biraz daha konsantre bir şekilde ikinci yarıya çıkacağım. Aynı bir meyve suyu gibi. Lionel Messi. Thiago. Thiago pasını verdi. Orada Rashford var. Rashford kanatta Davis var. Davis yalnız yardırıp gidebilir. Ortaya açtı. Ake'ye. Ake uzaklaştırdı Mesut. Mesut indir. Mesut indir Mesut. Ah Mesut ah. Carlos. Pasımızı verdik. Di Maria. Ortada Robson. Şimdi Mesut attı. Mesut e, çıkacak. Birazdan çıkacak Mesut. Çünkü hakikaten hayatımızı belledi. Verdik pasımızı. Çok pas hatası yaptık. Aşırı pas hatası yaptık bugün. Kroos. Bu arada bağlantı da affedersin ama tam bir bir şey gibi yani. Pas araya, gol pozisyonu, uzaklaştır. Vur. Vur artık lan. Vur. Allah Allah. Vur, sokacağım. Ne, nasıl bir bağlantı bu ya? Şimdi Roberto Carlos ortayı gördü. Mesut Özil. Mesut pas. Şimdi Havertz'e. Havertz attı. Messi. Messi o kadar geri vermedim ama ben ya. Ya Messi o kadar geri vermedim ama hayatım ya. Bu kadar da değil ki yani. Kapatıyoruz. Messi. Ronaldo. Attı pasını. Orada Robson müdahale yapacak. Yapamadı ve ayvayı yiyebilir. Süper. Attım. Oyuncu değişikliği yapacağım birazdan. Şimdi Maradona. Maradona pasını verdi. Döndü. Attı bir boşluk. Mesut. Mesut gidiyor. Mesut pasını verdi. Havertz'e doğru kaleci. Atak devam edecek. Bastım starta. Di Maria. Çok dikkat edelim. Toni Kroos. Kroos pasını verdi. Tekrardan Di Maria. Hızlı çıkıyor. Bas. Aldık topu Ake ile. Hadi oğlum hadi. Alaba. Şimdi çok güzel Ake. Ake pasını verdi. Di Maria ortada bir boşluk, Robson. Robson pasını verdi. Çok güzel. Oho krallar ne çok hata yaptınız ya. Bu kadar da olmaz ama ya. Kaleciyi çıkardım. Kale...
Kaleciyi çıkardım.
Müptezelleri ne yapıyorsunuz lan?
Başka kimi alayım oyunu Allah'ınızı seviyorsanız ya. Zaniolo'yu aldım. Başka kimi alabilirim ki abi? Bu ne abi? Bu kadar düşüşte gelecek. Bu kadar ne oldu yani? Hani ne oldu ki bu kadar düşüşte geldiniz?
Allah'tan korkmuyor musunuz?
Lenglet, iyi top, Thiago, pası Shaw. Kapat, kapat, kapat. Hadi lan, hadi sen de. Hadi lan. Ya kırmayacağım şu telefonu ben artık ya. Vallahi kırmayacağım şu telefonu ya. Toni Kroos, Di Maria. Basıyoruz, aldık. Attık ortaya. Zaniolo. Pas. Ya görüyorsun değil mi? iki saat ver artık bir tanem ya. Vedalaş lan şu topla bak. Moral bozmayacağım. Asla bozmayacağım. Harika bir top. Gol pozisyonu. Kaleciyi çıkardım. Aldık Davis'le. Davis pas. Havertz aldı. Ortada Robson var. Robson pasını verdi. Orada Di Maria çok güzel gördü. Şimdi harikasın. Maradona attı. Aradan. Bekliyor abi. Bekliyor adam ya. Bekliyor. Messi. Ah Messi ah. Maçta artık son anlar. Ve maçı bir sıfır kaybediyoruz. Hakikaten var ya. Takım ruhundan mıdır nedir? Hiçbir şey demiyorum. Hadi gelin ikinci maça geçelim. Ve ikinci maçımızdayız. bin seksen beş puan geldi. bin üç yüz yirmi sekize düştük. Haberiniz olsun. İlk maç gerçekten çok kötüydü. Hemen şöyle kontrol edelim. En azından Ake Alaba süper iyi gelmiş. Hemen yedekleri de kontrol edeceğim. Şöyle bakalım yedeklere de laps laps dedim. Evet yine Kubo. Yani Kubo'nun büyük ihtimal bir yakını öldü. Yani bu kadar kötü performans gelemez. Normalde performansı C falan değil. Neyse bıdı bıdıyı bırakıyoruz. Rakibe bakıyoruz. Lionel Messi'si var orta sahanın ortasının ilerisinde falan. Hadi gelin bakalım ikinci maçta galip gelebilecek miyiz? Hadi ikinci maçımızda güzel bir santra çizelim. Maradona attı pasını. Di Maria çok iyi. Ya iyi de ben bir daha iyi demeyeceğim ha. İyi dedim mi anasını boka sarıyor iş ya. Çok dikkat Messi. Lukaku'yu gördü. Lukaku pasını verdi Di Maria. Di Maria aldı. Gol pozisyonu olabilir. Lukaku vurdu. Top direkten geri geldi. Aldık Ake. Ake pasını verdi Roberto Carlos. Ortada Mesut Özil var. Attı Robson. Tekrardan attık. Verdik pasımızı. İçeride boşluk. Ver pasını, Maradona gidiyor. Olmadı. Rakitic maç hızlı başladı. Uzun bir top Di Maria'ya doğru gol pozisyonu. Alaba aldı topu. Pasımızı verdik. Peter Cech çok güzel gördü. Orada Di Maria. Di Maria döndü. Ben öyle bir hareket yapmadım ama. Pas. Roberto Carlos ortada. Şimdi bir pas. Mesut. Mesut pasını verecek. Mesut baktı, rakip de var, kaç. Mesut Özil. Olmadı. Rakip atakta. Aldık topu. Verdim. Şimdi ortada gol pozisyonu. Messi gole gidiyor. Lionel Messi bir sıfır.
Bekle celladın geliyor bekle.
Çok dikkat, rakip uzun gönderdi Lukaku. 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 İkinci direk attık.
Şanslıyız bu maç. İnanılmaz ama o şans şimdi kırılacak sanırım. Lukaku döndü. Gol pozisyonu Ronaldo kaleci. Al oğlum lan al. Uzun gönderdik. Di Maria pasını verdi. Şimdi çok güzelsin. İçeride aldım. Verdim tekrardan. Roberto Carlos pas. Robson aldım. Verdim. At lan süpersin. Araya gol pozisyonu Maradona gidiyor. İzle beni. Beni izle. Beni izle. Yalnız faul değil mi hoca? Hoca faul hoca. Hoca faul. Alaba aldı. Alaba ortada. Gol pozisyonu. Oğlum tekrardan Alaba. Verdim. Mesut. Di Maria. Di Maria pas. Roberto Carlos attı içeri. Gol pozisyonu Zuma'da. Zuma verdi. Oğlum maç çok hızlı geçmiyor mu? Hayır. Aldık. Havertz. Çok güzelsin. Ara top. Oraya atmadım. Vallahi oraya atmadım lan. Di Maria gidiyor. Di Maria pas. Şimdi Lionel Messi kaleci. Bas. Bas. Bas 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 bas. Şimdi Ronaldo. Ara top verecek. Davis aldı. Davis pasını verdi. Orada Havertz. Havertz araya Maradona gidiyor. Maradona gidiyor. Zuma daha yakın. Tierney. Uzun gönderdi. Aldık. E, Robson. Robson Di Maria. Şimdi Mesut. Mesut. Mesut Özil kaleci. Atak devam edecek. Oy. Uzun bir top. Ya ne Lukaku'ymuş be kardeşim. Ne Lukaku'ymuş. Ne her uzun top geçti ama ya. Robson. Robson pas Messi'ye. Messi pasını verdi. Çok güzel Havertz. Ama ilk yarı bitiyor. Ya şu an bir bir olması bile hakikaten yani şansımıza iki tane direğe çarptı. Ama ya Lukaku'ya her atılan top da geçmesin kardeşim. İki stoperimiz de hızlı ve e, yükselişte gelmiş stoperler. Ya bu kadar kolay Lukaku geçmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ronaldo. Ronaldo pas. Tierney. Tierney tekrardan Ronaldo'yu gördü. Ronaldo basıyoruz. Ortada boşluk. Lukaku. Onu da geçti Lukaku. Bak. Alaba aldı. Pas. Mesut Özil iyi gördü. Şimdi baktı. Robson aradan. Şimdi Messi gole gidiyor. Lionel Messi gole gidiyor. Messi iki bir Messi. Lionel Messi. Aman Lukaku'ya dikkat. Aman Lukaku'ya dikkat. Aldık Davis'le. Davis pas. Şimdi oradan Mesut Özil. Mesut Özil. İnanın ki oraya atmıyorum ben ya. Yani sinirim çok bozuldu ya. Carlos. Di Maria. Attık şimdi. Ara top. Ah be yavrum, neden bu kadar aptalca bir pas verdin ki? Vur vur.
Tekrardan. Çok dikkat. Offside. Tierney orta, kaleci aldı. Hemen kullandık. Di Maria indirdi. Mesut olmadı. Start'a basıyoruz bu arada. Birkaç oyuncu artık değiştirebilirsek. Ya kim yükselişte geldiyse ki kimse gelmedi. Tierney. Kapatalım. Touch. Oyuncu değişikliği yapacağız. Attık Alaba. Alaba. Alaba gönderdi. Orada büyük bir boşluk var. Roberto Carlos. Şimdi bir pas. Di Maria. Di Maria ikiye bir yapacak. Zaniolo biraz önce oyuna girdi. Zaniolo. Di Maria ver kaçı. Di Maria kaybetti topu. Çok dikkat. Pas. Rabiot, o da yeni oyuna girenlerden, bomboş. Davis. Davis aldı. Davis pas. Şimdi orada Peter Cech attı. Ake. Ake pasını verdi. Robson. Robson pasını verdi. Çok güzel Roberto Carlos'a. Di Maria. Şimdi tekrardan. Bakın burada kim var? Zaniolo. Kaleci çıktı kaleci. Roberto Carlos. Gol olur. Dön. Korner. Oy, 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 çok etkili bir pozisyondu. Korner kullanacağız. Bakalım bu korner neler gösterecek bize. Kulusevski ortaladı. Gol pozisyonu. Kafa olmadı. Atak devam edecek. Uzaklaştırdılar. Lukaku tek başına karayılan götürür. Dikkat. Çok dikkat. Bas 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 bas. Ben arkaya koşuyorum. Pas. Şimdi ara top. Lukaku. Bırak bana. Bırak. Şimdi Ronaldo. Lukaku. Aldık. Süpersin. Atak devam edecek. Şimdi Havertz pasını verdi. Orada Zaniolo gidiyor. Zaniolo vurdu kaleci. Çok etkili bir pozisyon, korner. İyi orta gol getirebilir. Şöyle birazcık öne doğru, ön direğe doğru Zaniolo vurdu. Zaniolo son anda savunma. Kulusevski aldı. Kulusevski. Kulusevski çok zorlama bir şut. Rakip etkili geliyor. Davis aldı. Davis aman hata yapma. Pasını da verdi. Orada Kulusevski kaptırdı Alaba. Alaba çok dikkat. Çok dikkat Lukaku'ya. Kapatıyoruz. Aldık Roberto Carlos'la. Pasımızı verdik Davis. Davis çok güzel gördü. Şimdi Havertz. Havertz iyi gördü Kulusevski. Kulusevski ya bir, bir tane pas atacaksın. Yeni girdin oyuna be kardeşim ya. Hakikaten yeni girdin ha. Ya şu pozisyonda yeni girdim ve anasını satayım bize. Hiçbir şey demeyeceğim ya. iki bir maçı kazandık ama hakikaten hak, etme, hak etmediğimiz bir maçı kazandık. İlk maçı kaybetmiştik. Çok zoraki maç oldu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.